Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 2016 yılında teog 2 sınavında Nisan ayında çıkmış sorularla beraberiz. Konumuz maddenin halleri ve ısı. Ünitesinde arkadaşlar geçen sene 2016'sında en son yapılan teog sınavında çıkmış sorular. Bir çözelim beraber bakalım. Daha önce 2014 ve 2015'i paylaştım. Bu sefer 2016'yı paylaşıyorum. 2014-2015 belki size nasıl geldi bilmiyorum. Yorumlara bakacağız artık. 2016'daki sorular nasıl geliyor arkadaşlar? Hepsini konuşacağız. Ama önce bir soruları çözelim. Ne diyoruz? 2016 yılı Nisan ayı teog 2 sınavında maddenin halleri ve ısı ünitesiyle ilgili çıkmış sorular. Yine 7 soru arkadaşlar. 14'ten başlayacağız, 20'ye kadar çözeceğiz. Başlıyorum 14. Bilgi. Aynı ortamdaki başlangıç sıcaklıkları aynı olan saf bir maddenin farklı miktarlarını ısıtarak son sıcaklıklarını da eşitlemek için kütlesi büyük olana daha fazla ısı verilmesi gerekir. Burada bir bilgi vermiş. Sonra demiş ki Zeynep bu durumu gözlemlemek için özdeş kap ve termometreler kullanarak şekildeki gibi 4 farklı düzenek hazırlıyor. Zeynep bu bilgiyi doğrulamak için aşağıdaki deneylerden hangisini yapmalıdır? Evet. Yani şu bilgiyi ispatlamak istiyor. 4 düzenek var. Bu düzeneklerden hangi ikisini kullanırsa veya şıklarda söylenen hangisini yaparsa bu amacına ulaşmış olur diyor arkadaşlar. Amaç ne? Başlangıç sıcaklıkları aynı. Bakın şu altını çizelim. Başlangıç sıcaklıkları aynı. Saf bir maddenin farklı miktarları ısıtılacak ve son sıcaklıklarını eşitlemek için kütlesi büyük olana fazlası. Demek ki kütleler farklı olacak arkadaşlar. Sıcaklıklar aynı olacak. Değil mi? Farklı miktarlarda olacak. Isıtacağız ve son sıcaklığını eşitlemek için kütlesi büyük olana fazla ısı verilmesi gerektiğini ispatlayacağız. Şimdi bakalım. Diyor ki birinci ve dördüncü düzenekleri bir adet özdeş ısıtıcıyla 80 santigrat dereceye kadar ısıtıp geçen süreleri karşılaştırmalıdır. Şimdi 1 ve 4'ü alsın diyor. Bunları özdeş ısıtıcıyla ısıtsın diyor. Altlarını yaksın ve bunlar 80 dereceye kadar çıksın. 80 dereceye çıkınca geçen süreleri karşılaştırsın. Yani hangisi daha önce çıktı? Bana çok mantıklı geldi arkadaşlar. Burada geçen süreye baktığı zaman mesela bu 50 gram, bu 100 gram. Kütleleri farklı mı? Farklı. İlk sıcaklıkları, başlangıç sıcaklıkları aynı mı? Aynı. Altlarını yaktım. Bu 80 dereceye geldi. Farz edin 3 dakikada geldi. Bu 80 dereceye 6 dakikada geldi. Değil mi arkadaşlar? Şimdi hangisinin ısısı daha çoktur? Daha çok ısı almıştır. 4. Burada da verilen bilgi benden bunu istemiyor muydu? Hangisine daha fazla ısı verilmesi gerekir diyordu. Başlangıç sıcaklıkları aynı olsun diyordu. Kütleleri farklı olsun diyordu. Yani bu A seçeneğinde söylenenler burada istenen bilgileri karşılıyor.
Ama biz yine de diğer seçeneklere bakalım. İkinci düzeneği 2, dördüncü düzeneği 1 adet özdeş ısıtıcıyla eşit süre ısıtıp sıvıların son sıcaklıklarını karşılaştırmalıdır. Bunu 2 tane diyor. Bunu dördüncü düzeneyde bir tane. Ama burada dikkat edelim. Bunun ilk sıcaklığı 80, bunun ilk sıcaklığı 40. Bakın arkadaşlar burada sıkıntı var. Yani burada değişkenler farklı oldu. Başlangıç sıcaklıkları ne olacak? Aynı olacak. Gitti. Birinci ve ikinci, birinci düzeneği 1, ikinci düzeneği 2 adet. Bak birinci düzenek ve ikinci düzenekte de arkadaşlar başlangıç sıcaklıkları nedir? Farklıdır. Bu da gitti. Çünkü ne diyor? Başlangıç sıcaklıkları aynı olan diyor. Bunları karşılamıyor. İkinci ve üçüncü düzenekleri birer adet. İkinci ve 3. 2 ve 3'ün başlangıç sıcaklıkları aynı. Tamam. Ama miktarları da aynı. Benden ne istiyordu? Sıcaklıklar aynı olsun, miktarları farklı olsun dedi. Bu da gitti. Yani cevap ne çıktı arkadaşlar? Adana. Güzel soruydu. Adana'da doğru cevabı verdi zaten. Geçelim arkadaşlar. 15. soru. Diyor ki bir öğrenci yaptığı deneyde sıcaklığı 0 santigrat derece olan buz parçasını şekildeki gibi 50 santigrat derece suyun içerisine bırakıyor. Birer dakika arayla suyun sıcaklığını ölçüyor ve gözlemlerini kaydediyor. Bakın arkadaşlar 50 derecede su var. Değil mi? Şu suyun derece 50 santigrat derece. İçerisine buz atmış 0 santigrat derecede ve birer dakika arayla sıcaklığı ölçüyor ve değişimi gözlemliyor. 10. dakikada sonunda öğrencinin aşağıdaki durumlardan hangisini gözlemleme ihtimali yoktur? Hangisi olmaz diyor. Şimdi arkadaşlar burada buz 0 derecede olduğu için suya attığınız zaman ısı alacak ve erimeye başlayacak değil mi? Doğal olaraktan ısı aldığı için suyun sıcaklığı ne yapacak? Aşağı doğru inecek. Şimdi buzun tamamen erimesi termometrenin 10 dereceye göstermesi olabilir mi? Olabilir. Bu 10 dereceye kadar düşmüştür. Bu da erimiştir. Buzun bir kısmının erimesi termometrenin 30 dereceye göstermesi. Şimdi bu sıcaklık azaldı. 30 dereceye kadar düştü. Buzun bir kısmı eridi diyor. Tamamını eritemedi diyor. Değil mi? Arkadaşlar bu da olabilir. Yani o bir süre sonra ölçtü. Hani tamam 30 dereceden daha düşük buz eritecek ama 10. dakika sonunda belki bu da olabilir. Yani 30 dereceye düşmüştür. Buzun tamamı erimemiştir. Diyor ki buzun bir kısmının erimesi termometrenin 40 dereceye göstermesi. Şunun arasında bir fark yok bence arkadaşlar. Bu da soğuduğu zaman bu eriyecek. Bir kısmını eritebilir. Olabilir. Buzun tamamen erimesi termometrenin 50 dereceye göstermesi. Bu tamamen eriyecek. Bu suyun sıcaklığı hiç değişmeyecek diyor arkadaşlar. Bu erimek için ısıyı nereden alacak ki bunun sıcaklığı değişmeyecek, değil mi? O yüzden bunun gözlemleme ihtimali nedir arkadaşlar? Yoktur. Geçiyorum 16. soruya.
Ne diyor onun soru? Başlangıç sıcaklıkları ve miktarları aynı olan. Başlangıç sıcaklıkları miktarları aynı. Saf KLM sıvıları özdeş kaplara konularak özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Aynı ortamdaki bu sıvıların sıcaklık değişimleri grafikteki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar başlangıç sıcaklıkları aynı. Yani hepsinin sıcaklığı, ilk sıcaklığı 10 derece diyelim, 10 derece diyelim, 10 derece diyelim. Doğru mu? Ve bunlar özdeş kaplara konuyor. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre. Hepsine eşit ısı veriyorum. Doğru mu? Ve sıcaklık değişimine bakıyorum. Bakıyorum ki K'nın sıcaklığı şu kadar artmış. Yani 10'dan farz edin ki şurası 20, 30, 40 olsa K'nın sıcaklığı 10'dan 30'a çıkmış. L'ninki 10'dan 20'ye çıkmış. M'ninki 10'dan 40'a çıkmış. Buna göre arkadaşlar hangisi doğrudur diyor. Sıvıların kaynama noktaları aynıdır. Ben buradan kaynama noktası ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. KLM aynı maddelerdir diyor. KLM aynı maddelerdir. Peki bunlar aynı madde olursa, miktarları da aynı olursa, eşit ısı aldıkları zaman neden sıcaklıkları aynı artmadı? Değil mi? Miktarı aynı, madde aynı, ilk sıcaklıkları aynı. Aynı madde olsalardı bence sıcaklıkları da eşit artması gerekirdi. Bu da değil. M'nin öz ısısı K'dan azdır. Şimdi arkadaşlar kimin sıcaklığı fazla artmış? M'nin. K'nınki daha az artmış değil mi? Öz ısısı küçük olan madde ne yapar? Çabuk ısınır ve çabuk soğur. Burada çabuk ısınan kim? M. Miktarı aynı olmasına rağmen. C'de dediği gibi arkadaşlar o zaman diyorum ki M'nin öz ısısı K'dan azdır. Doğru. Öz ısısı en az olan L'dir demiş. Bence öz ısısı en az olan L değil, en fazla olan L. Neden? Çünkü sıcaklığı az artmış. Değil mi? Zor ısınıyor. Öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur. O yüzden bu da gitti. Doğru cevabım ne kaldı arkadaşlar? Ceyhan. 18. soruya, pardon 16, 17. soruya bakalım. Ne diyor? Saf, üçgen, daire ve kare sıvıların buharlaşması tablodaki gibidir. Bakın buharlaşması verilmiş. Aynı ortamda bulunan özdeş kaplardaki bu sıvıların eşit miktarları kaynamaya başladıkları andan itibaren tamamen buharlaşıncaya kadar ısıtılıyor. Kaynamaya başladıkları andan itibaren tamamen buharlaşıncaya kadar ısıtılıyor. Bu işlem tamamlanıncaya kadar sıvıların alacakları ısı miktarları ile ilgili grafik aşağıdakilerin hangisi olabilir? Yani alacakları ısıları sormuş arkadaşlar. Şimdi buharlaşma ısıları böyleyse bunlar kaynamaya başladıktan sonraki ısıları soruyor ya. En çabuk, en az ısı alarak kaynayan kim olur? Buharlaşan, yani tamamen buharlaşan hangisi olur? Kapta biten.
Kolay buharlaşan tabii ki daire arkadaşlar. Bakın 520.41 joule bölü gram. Ne diyor? 1 gramının buharlaşması için 520,41 joule ısıya ihtiyaç var. Yani az bir ısıyla hemen buharlaşıyor. O zaman az ısıyla buharlaşan daire ise arkadaşlar hangisinin aldığı ısı daha küçük olacak? Tabii ki dairenin. Yani buradaki grafiğe baktığım zaman da en düşük değer dairede olacak, değil mi? Bak bu gitti, en büyük değer daire. Bu eşit zaten, bu gider. Bu en küçük daire. Tamam. İkinci kim arkadaşlar? Kare. Bakın 854.97. İkinci kare olacak. Burada kare en çok. Bu da gitti. İkinci kare. En çok ısıya ihtiyaç olan da üçgen arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bu soru da güzel, basit bir soruydu. Geçiyorum 18. soruya. Bu soruda arkadaşlar geçen sene öğrencilerimden çok şaşıran oldu. Yani zor bir soru değildi ama dikkat gerektiriyordu. Herkes farklı farklı işlemler yaptı ama hiç işlem yapmaya gerek yoktu arkadaşlar. Ne diyoruz bakın. Aynı ortamda aşağıdaki özdeş kaplarda bulunan saf suların bazılarına belirtilen miktarlarda yemek tuzu ekleniyor. Eklenen tuzların tamamen çözülmesi sağlanıyor. Çözelti hazırlandı arkadaşlar. Buna göre hangi kaplarda maddenin donma sıcaklığı diğerlerinin daha yüksektir? Daha yüksektir'i soruyor. Biz demiştik ki maddeye, buza sen tuz atarsan, yolları tuzlarsan buzun erime sıcaklığı ne yapar arkadaşlar? Düşer. Kaynama sıcaklığı yükselir. Şimdi sen burada 40 gram saf suya tuz atmışsın. 40 gram saf suya 10 gram tuz atmışsın. Burada 20 gram saf suya 3 gram tuz atmışsın. Burada 20 gram saf su var, hiç tuz atmamışsın. Şimdi arkadaşlar eğer tuz atarsanız kaynama noktası, erime noktası ne yapacaktır? Aşağı inecek. Yani normalde buz 0 derecede erir. Düşecektir aşağı. Eksi 10 dereceye farz edelim. Değil mi? Şimdi yüksek olan hangisi? 0 mı yüksek? Eksi 10 mu yüksek? 0 yüksek. Ben tuz katmazsam, yani saf olursa tabii ki daha yüksek olacak. Tuz katarsam eksilere gider arkadaşlar. Bunlarda tuz var. Bunlarda eksiler, yani düşük olur. Burada en yüksektir tuz. Ama ne yaptı bizim arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız? Bunları hesapladılar. Yüksekle düşüğü karıştırdılar. Yani sıfırın daha yüksek olduğunu unuttular. Sanki tuz oranı yüksek olan daha çok düşecek ya, o yüksektir gibi düşündüler. Arkadaşlar burada sıcaklığın yüksek olanını soruyor. Tabii ki cevap Ceyhan olacak. Güzel ve dikkat çekici bir soru. Dikkat gerektiren de bir soru. Geçiyorum. 19. Ne diyor 19. soru? Bir maddenin hal değişimi şekilde gösterilmiştir. Bu madde ile ilgili hangileri doğrudur? Bu madde bakın ısı almış, bu hale gelmiş. Bu maddede ısı vermiş, bu hale gelmiş arkadaşlar. Yani katıymış, ısı almış, sıvı olmuş farz edelim. Bu da gazmış, ısı vermiş, sıvı olmuş arkadaşlar. Diyor 1. Madde katı halden sıvı hale geçerken ısı almıştır. Birinci madde. Şu. Katı halden sıvı hale geçerken ısı almış mı arkadaşlar? Evet almış. Değil mi?
Madde katı halden sıvı hale ısı almıştır. Isı alan maddenin tanecikler arasındaki bağları zayıflamıştır. Arkadaşlar bunun tanecikler arasında bağlar daha kuvvetli katıda. Isı aldığı zaman sıvı olmuş. Tanecikler arasındaki kuvvet ne yapmış? Bağlar zayıflamıştır. Bu da doğru. Isı veren maddenin tanecikler arasında çekim kuvveti azalmıştır. Isı veren madde bu. Isıyı vermiş. Gazmış. Sıvı olmuş. Değil mi? Tanecikler arasındaki çekim kuvveti azalmış mı arkadaşlar? Gazın mı tanecikleri daha çok birbirini çeker, sıvının mı? Tabii ki sıvının. Yani tanecikler arasında çekim kuvveti azalmamış, artmış. O yüzden 3 yanlış arkadaşlar. Madde katı halden sıvı hale geçerken ısı almıştır. Doğru. Isı alan maddenin tanecikler arasındaki bağları zayıflamıştır. Isı alan madde erimiş. Bakın tanecikler arasındaki bağlar zayıflamıştır. Doğru. Yani cevap 1 ve 2 olacak. Son soru arkadaşlar. 2016 geçen sene yapılan teog 2 sınavının son sorusu. Buna da bakalım. Saf K maddesinin 10 santigrat derece erimeye başladığı bilinmektedir. Madde katı halde ve ilk sıcaklığı 10 derece iken ısıtılmaya başladıktan 4 dakika sonra maddenin sıcaklığı 15 dereceye ulaşıyor. K maddesinin ısıtılmaya başladığı andan itibaren geçen 4 dakika içinde çizilecek sıcaklık zaman grafiği aşağıdakilerin hangisi gibi olmalıdır? Yine dediğim gibi ısınma ve soğuma grafiklerini paylaştım. Bunları tekrar tekrar izleyin. Güzel sorular geliyor bununla ilgili. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi maddenin ilk sıcaklığı kaç dereceymiş? 10 dereceymiş. Pardon 10 derecede erimeye başlıyormuş. Hem 10 derecede erimeye başlıyor hem de 10 derecede arkadaşlar. Yani erime sıcaklığı da 10 santigrat derece. Maddenin ilk sıcaklığı da 10 santigrat derecede. Yani buna göre maddeyi biz ısıtacakmışız. Isıttıktan 4 dakika sonraki grafiğinin çizgisi soruyor bize. Bir kere şıklarda Bursa ve Denizli arkadaşlar soğuma grafiği. Bakın sıcaklık aşağı geliyor. Ben ısınma grafiği arıyorum. Bunlar gitti. A ve C kaldı. A ve C arasında karar vermem lazım. Şansım %50 sallarsam. Ama ben sallamayacağım. Çözeceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl çözeceğiz? 10 dereceymiş, ısı alıyor. Arkadaşlar erime sıcaklığı 10 derece olduğuna göre ısı alınca hemen erimeye başlamaz mı? Başlar. Erimeye başlayan bir maddenin sıcaklığı değişir mi? Değişmez. O zaman bu maddenin sıcaklığı önce sabit kalacak. Ne zamana kadar? Tamam eriyene kadar. Sonra tamamı sıvı olduktan sonra ne yapacak? Sıcaklık artacak. Yani seçenek A. Neden C değil arkadaşlar? Bakın C'de diyor ki ısı alır almaz sıcaklık artar diyor. Ama 10 derece erime sıcaklığı. Isı alınca eriyecek arkadaşlar. Eriyince madde hal değişirken sıcaklık sabit kalacağı için önce sıcaklığın kalması, sabit kalması lazım. Yani doğru cevabı seçenek nedir arkadaşlar? A'dır. Umarım 2016'nın soruları size basit gelmiştir. 2017'de basit gelir arkadaşlar. Isı ve sıcaklık, maddenin halleri ve ısı ünitesinde size teog 2'de başarılar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.